Merhaba sevgili izleyiciler, bu videomuzda televizyon alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini sizlere aktaracağız. Bir televizyon alırken 2015 yılında hangi kriterler önemli, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunların hepsini sıralayacağız. Günümüzde televizyonlar oldukça farklı seçeneklere sahip. Akıllı televizyon, akılsız televizyon, 720p çözünürlük, Full HD çözünürlük ya da Ultra HD çözünürlük, 3D desteği yani 3D desteği, kavisli ekranlar, kavisli olmayan ekranlar, LED, OLED ya da standart IPS panel gibi pek çok farklı seçenekler var. Bu seçeneklerden hangisi sizin için daha ideal? Bunları bu videodan sonra kafanızda biraz daha canlandırmayı hedefliyoruz. Dilerseniz ilk maddemize başlayalım. Bir televizyon alırken en çok dikkat etmeniz gereken durum boyut. Sizin ihtiyacınızdaki kullanım koşullarınızdaki ideal boyut ölçüsü nedir? Bunu bulmanız gerekiyor. Analizlere göre, analistlerin çıkardığı verilere göre 1 ila 3 metre aralığında bir televizyon kullanım mesafeniz varsa, yani oturma odanızda televizyon burada, oturduğunuz kanepe 1 ila 3 metre aralığındaysa kullanacağınız televizyon boyutu 32 inçten 40 inçe kadar değişebilir. Yani 1 metredeyken 32 inç yeterliyken 3 metrede 32 inç yetersiz gelecektir ve 3 metrede 40 inç sınırlarına gelmiş oluyorsunuz. 3 metre ile 5 metre aralığındaysanız televizyon ölçüsü 55 inçe kadar çıkabiliyor. Tercih edebileceğiniz televizyon ölçüsü. Yani 40 ila 55 inç aralığında televizyonları tercih edebilirsiniz. Burada da tabii televizyon mu izliyorsunuz, televizyonda film mi daha çok izliyorsunuz ya da oyun mu oynuyorsunuz? Bunlar da önemli kriterler. Normal televizyon izleyenler için daha küçük boyutlar yeterli olacakken oyun oynadığınız zaman boyutun yükselmesi daha çok işinize yarayacaktır. Çünkü daha çok detay görme arzusu insanlarda oyun oynarken ortaya çıkıyor. Eğer izleyeceğiniz nokta 5 metre civarındaysa 55 inç ve daha yukarıdaki televizyonları, daha büyük boyutlu televizyonları tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi boyutu bir kenara bırakacak olacaksak, yani kafanızda biraz boyutla ilgili bilgiler netleşti. Boyut oldukça önemli. Özellikle bir televizyon alırken boyutunu biraz da yüksek almanızı tavsiye ediyorum. Bana evet yeterli deyip 40 inç ya da 32 inç bir televizyon aldığınızda salonun, oturma odasının ya da odanızın tasarımını hemen değiştirdiğinizde mesafe uzadığında hemen televizyonun bir baktığınız küçük kaldığını göreceksiniz ve yeni bir televizyon almanız gerekebilir. O yüzden almışken bir kere alabilirsiniz. Biraz daha almanız gereken boyutun bir tık daha üstünü tercih edebilirsiniz. Uzun vadeli kullanımda avantaj olur. Bunu da parantez içinde ekleyeyim. Diğer bir kriterimiz çözünürlük. Akıllı televizyon ya da normal televizyon aldığımızda şu anda hala pazarda ana olarak kullanılan 3 tane çözünürlük var. Nedir bunlar? Ultra HD çözünürlük, Full HD çözünürlük, bir de 720p standart HD çözünürlük. HD çözünürlük artık çok kalmadı. Çok uygun fiyatlı Boyutu da 40 inç ve altı televizyonlarda 720p çözünürlüğü, yani HD Ready çözünürlüğünü hala görüyoruz. Ama belli bir büyüklüğün üzerinde ve belli bir fiyat segmentinin üzerinde Full HD ya da 4K, yani Ultra HD çözünürlükte televizyonları görebiliyoruz. Ultra HD çözünürlükteki televizyonların yavaş yavaş fiyatı aşağı inmiş durumda. Yani şu anda 4K Ultra HD çözünürlüğe sahip bir televizyon almak çok büyük bedeller ödettirmiyor insanlara. Şimdi buradaki dengemiz şu olması gerekiyor. Eğer 50 inç çözünürlükleri boyutlara yaklaştığınız zaman Full HD çözünürlüğün piksellenme yapmaya başladığını görüyorsunuz. Yani 50-55 inç aralığında 4K ile Full HD çözünürlük arasındaki farkı çok rahat anlamaya başlıyorsunuz. Eğer çözünürlük aynı kaldığında, yani Full HD çözünürlükte boyutu yükselttiğimizde piksel başına düşen oran azalacağı için görüntü kalitesindeki fark daha da anlaşılabiliyor. Yani 60-70 inçlik bir televizyonda 4K kesinlikle tercih edilmesi gereken bir noktaya doğru gidiyor. 50-55 inç bandı Full HD bir televizyon için ideal standart, maksimum standart. Daha üstünde kesinlikle 4K'yı tercih etmenizi gerektiğini artık önerebilirim. 50-55 inç aralığında 4K yine tercih ettiğinizde maddi durumunuza göre görüntü kalitesi açısından avantajı yine hissedebiliyorsunuz. Özellikle 50 inç altında konsol, film izleme ve bilgisayar takıp bilgisayar bağlama gibi işlemler yapacaksanız yine 4K çözünürlüğü tercih edebilirsiniz. Çünkü bilgisayarlar günümüzde ya konsollar, film oynatıcıları 4K'yı desteklemeye başladılar. Akıllı telefonlarımızla çektiğimiz videolar 4K desteğine sahip. Böylece 4K kaynakları da izleyebilirsiniz. Ama özellikle 50 inç ve altında Full HD televizyonda tercih edebilirsiniz. Full HD 50 inç ve altında görüntü kalitesinde oldukça yeterli imkanlar bizlere sunmakta. Gelelim diğer bir önemli madde olan kullanılan panel. Özellikle kavisli televizyonlarda OLED panel kullanımının arttığını görüyoruz. Çünkü arkada televizyona panelden eğim vermeniz için OLED teknolojisini kullanmanız gerekiyor. Onun haricinde daha çok piyasada IPS paneller şu anda yaygın olarak kullanılıyor. Onun haricinde LED TV'ler var. Plazmalar artık günümüzde azalmaya başladı ve standart LCD TV'ler var. Görüntü kalitesi açısından en iyi modeller IPS ve OLED TV'ler. IPS ve OLED cidden görüntü kalitesi açısından oldukça başarılı. Bir televizyon alacaksanız, görüntü kalitesinden maksimum yararlanmak istiyorsanız ve bütçenizde herhangi bir sıkıntı yoksa kesinlikle OLED ve IPS panel tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle IPS'in renk doğruluğu oldukça başarılı. Bunun bir alt seviyesinde LED TV'ler geliyor. LED TV'lerde esasında LED aydınlatmada LCD televizyonlar Bu televizyonların da görüntü kalitesi yeterli. Full HD 4K seviyesinde olan televizyonlar var. Bunlardan da güzel görüntü kaliteleri alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi yine bir IPS ve OLED kalitesini alamıyorsunuz. Ortada kalan bir fiyat segmenti. Uygun fiyatlı özellikle 720p televizyonlarda hala plazma ya da standart LCD ekranlarda gözüküyor. Burada da yine LCD tercih etmeniz gerektiğini söyleyebiliriz. LCD'nin biraz gecikme oranları daha yüksek olabiliyor. Plazmanın hız avantajı var ama plazmada da görüntü yanması, ekran yanması ya da piksel yanması dediğimiz dezavantajı var. Mesela sabit şurada bir nokta varsa sürekli oyun oynuyorsunuz. Orada bulunan piksellerin ölmeye başladığı bir gerçek. Artık bu devirden sonra da plazma ya da standart LCD televizyonlarda hani bütçeniz ne kadar olursa olsun pek tercih etmemeniz gerekiyor. LED TV'ler olmazsa LCD ama en iyi kaliteyi almak istiyorum diyorsanız IPS ve OLED TV'lere yönelmeniz gerekiyor. Diğer bir maddeye gelelim. Akıllı televizyon mu alalım, akılsız televizyon mu alalım? Bu da oldukça önemli bir nokta. Ben akıllı televizyonun sunduğu özellikleri tamamen kullanmak istiyorum diyorsanız, yani elime kumandayı aldım. Bu kumandayla imleç gibi televizyonu yönlendiririm. Uygulamalar açarım, YouTube'dan video izlerim, uygulamaları, sosyal medyayı kullanırım diyorsanız evet, akıllı televizyon sizin için çok iyi bir tercih. Ama ben bunların hiçbirini yapmam diyorsanız akıllı televizyonun özelliklerine, ek özelliklerine boşa para vermiş olabilirsiniz, para ödüyor olabilirsiniz. Bu noktada tercihinizi iyi yapmanız gerektiğini öneriyorum. Gerçekten akıllı televizyon özelliklerini kullanacaksanız akıllı televizyon tercih edebilirsiniz. Günümüzdeki artık bir televizyonda bence olmazsa olmaz nokta USB girişleri ve USB girişleri üzerinden video, müzik oynatabiliyor olması. Yani bu kadar özelliği sunan bir televizyon bizim için yeterli akla sahip. Eğer HD bir televizyon sahipsiniz ya da Full HD bir televizyon sahipsiniz, hatta 4K da olabilir. USB kaynağı üzerinden istediğiniz videoyu oynatabiliyorsa sizin için yeterli akla sahiptir diye düşünüyorum. Ama ben bunlardan daha fazlasını istiyorum diyorsanız piyasada 8 çekirdekli, 4 çekirdekli işlemciye sahip oldukça akıllı. Hatta piyasada Android, WebOS, Tizen gibi işletim sistemlerine sahip akıllı televizyonlar oldukça yaygın bir şekilde bulunabiliyor. Bunlardan birini tercih edip televizyon deneyimimizi daha da yukarı çıkartabilirsiniz. Gelelim diğer bir tercih sebebimiz 3D özelliği. 3D özelliği sizin için çok önemliyse 3D özelliğine sahip bir akıllı televizyon alabilirsiniz. Artık 3D özelliği olmayan üst seviye ya da orta üst segment televizyon kalmadı. Neredeyse hepsine 3D var. Hani bunu çok büyük bir kriter olarak sunmadım. O yüzden sonlara atıyorum. 3D genellikle olsa da olmasa da istesek de istemesek de televizyonlarda bulunuyor. Bunun haricinde en önemli kriterlerden bir tanesi ne diyecek olursanız televizyonum kavisli mi olsun, kavissiz mi olsun? Şimdi arkamda bir tane curved, kavisli bir televizyon var. Kavisli televizyonların en büyük avantajı sizi sarmalaması. Özellikle iyi bir ses sistemiyle beraber iyi bir iddialı bir film izleyicisiyseniz Curve televizyonlar sizin için oldukça faydalı. Gerçekten film deneyimini oldukça ileri seviyelere çıkartıyor. Tabii bu oyuna da evirebiliriz. Oyun oynarken de deneyimi çok üst seviyelere çıkartıyor. Gerçekten sizi sarmalıyor. Burada artık mühendisler ayarladı. Kavisli ekranlarda ekran büyüklüğünün çok büyük bir önemi yok. Yani 42 inçlik bir kavisli ekranlı televizyon alsanız da 55 inçlik bir kavisli ekranlı televizyon alsanız da o kavisin verdiği size his benzer. Çünkü küçük televizyonlarda kavisi daha da arttırıyorlar. Yine size o sarmalama hissini verebiliyorlar. Bu noktada herhangi bir sorun yok. Ama eğer iyi bir film izleyicisiyseniz, ben daha fazla yaklaşmak, sahnelerin içinde olmak istiyorum diyorsanız işte o noktada kavisli televizyonları artık tercih etmeniz gerekiyor. Kavisli televizyonların da fiyatları alınabilir seviyelere inmiş durumda. Evet arkadaşlar, akıllı televizyon ya da normal televizyon alırken dikkat etmeniz gereken noktalar bunlar. Benim için olmazsa olmazlar şunlar. Sizleri bilemem ama bir kere USB kaynağı önemli. USB'den televizyon artık film, video, fotoğraf ve müzik gibi dosyaları oynatabilmesi gerekiyor. HDMI çıkışların sayısı önemli. Wireless gibi yeni nesil bağlantı teknolojilerini destekleyen bir televizyon almanız önemli. Akıllı televizyon alıyorsanız kullanılan işletim sisteminin hızı, performansı önemli. Eğer bunu yapamıyorsanız çok da akıllı bir televizyon almanıza ihtiyaç kalmıyor. Bunların yanında boyut tercihinizi iyi yapmanız gerekiyor. İlla 4K'ya gerek yok ama 4K da günümüzde artık standartlaşmaya başladı. Gerekli. Bunun da dengesini iyi yapabilirsiniz. Yapmanız gerekiyor. Ama en önemli nokta kullanılan televizyondaki ekran paneli. Ekran paneli IPS ve OLED ise gerçekten çok iyi bir görüntü kalitesi alabiliyorsunuz. Ama LED TV'ler de yeterli kaliteyi bizlere sunuyor. Son olarak unutmayın, televizyonlardaki yenileme hızı da oldukça önemli. Bunlar 1000 Hz'e kadar bazen daha yukarılara da çıkartılabiliyor. Bu rakamların da iyi olması lazım ki hızlı bir mesela futbol maçı izliyorsunuz. Top giderken arkada görüntü izi bırakmaması gerekiyor. Daha akıcı bir deneyim yaşamanız için bu hızın da iyi olması gerekiyor. Kısacası bu şekilde özetleyelim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Varsa yoksa kliksa.